kalbim çarmayı umrunda dur müzikli çok şey yok hayır nereden olduğunu şey yaptım kendi boyak yapma şeyleri çok şeyleri insanlar var orada bu insanlar dinlediniz şarkı hadi genç söyle çalışırken de bir yandan bu kulislere giriyoruz. Sen ne yapıyorsun kızım? sen ne yapıyorsun? Şutma ya, şu sigara böreği sarıyorum diyor. Beda sıkma değil bu sigara böreği. Ne yapıyorsun? Tamam sıkma ya. Allah Allah. Sıkma. Sar bakayım. Bu <laughs> şey Orada. bu baba. Evet o da senin. Onu da sen yaptın. Çiftir, tamam getir koy buraya. Çiftir. Aferin uzuna. Sen ablamdan önce sarıyorsun bak. Ben önce sardım. Bir kere o gerçek sarıyor çünkü. Hayır. Hoştun.